Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte yasaklanması gereken oyun alanlarına bakacağız. Eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde çocuklardan nefret eden bu tasarımcılar nasıl bir oyun alanı yapmış hep birlikte görelim. Çocukların harbiden şöyle bir kaydıraktan kayacağını düşünüyor musunuz? Odaların içine yapılan böyle oyun alanları beni deli gibi korkutuyor. Aşırı korkunç. Bu nasıl bir oyun alanı böyle ya? Odaların içine yapılan oyun alanlarına hayır diyorum. Oyun alanının yeri açık havadır lütfen. Hiç gerek yok böyle şeylere ya. Burası neresiyse Lucifer'ın oyun alanı yapmışlar. İçinde her türden şeytanın olduğu bir oyun alanı mı? Resmen satanik bir oyun alanı. Şimdi tamam, hafiften ürküyorum ama böyle tasvirler de beni deli gibi cezbediyor. Harbiden aşırı korkunç. Hiçbir çocuğun girmemesi gereken bir oyun alanı. Şuna bakın. Ben buraya girerdim ama oyuncaklara binmezdim. Sadece o kuru kafaların önünde fotoğraf çekinir geri çıkardım net. Burada Jimbo var bizi, şuna bakın. Aa, yürüyen şeytanlar ya. Şeytanın oyun alanında her yer birbirinden daha korkunç ya. Böyle bir oyun alanına girer miydiniz? Yorumlarda kendinizi belli edin. Burası da Las Vegas'ta bir oyun alanıymış. Şu yanarlı dönerli ışıklara bakın. Ay evet, garip. Biraz ürkütücü. Bir şey değil mi? Bu şeytanın oyun alanından daha da ürkünç bence. Hadi şeytanın oyun alanına bir konsept üzerine yapılmış diyelim. Yani istemeyen de girmez. Ama bu oyun alanına ne demeli peki? Ha? Ne demeli? Sanırım bu işte bir karışıklık yaptınız. Burası tırmanma alanı mı yoksa bir kaydırak mı? Kaydırak olmadığı apaçık ortada çünkü acıdı şu an. Böyle bir kaydıraktan kayma ihtimali acıttı. Bakın, ihtimali acıttı. Kaymayı bırakın. Zavallım orada da bir çocuk var. İnşallah buradan kaymayı düşünmüyordur ya. Sünger Bob'a eski gözle bakamayacağım herhalde. Gerçekten böyle bir şeye gerek var mıydı diye sorgulamaya çalışıyorum. Ama bu sorguladığım soruların cevaplarını hiç kimse bana vermiyor. Al işte bir tane daha. Ozanla Puhaçancı. Sünger Bob gerçek olsa ve böyle bir oyun alanına tasvir edildiğini görse herhalde kendini yok eder ya. Şu olaya bakın. Aha, bu en kötüsü ya. Bu bayağı da korkunç bu arada. Geri'yi yapmışlar, Petri'yi yapmışlar, arkada Sandy var, önde Bay Yengeç var. Gerçekten Sünger Bob hepsinin babası mı? Neden en büyük olan Sünger Bob? Sünger Bob'un dibinde merdivenler yapmışlar ve içerisi kapkaranlık. Acaba içeride ne var? Sünger Bob bizi yiyor mu? Bu nasıl bir oyun alanı böyle ya? Bu ne abi, sen bu arada oraya nasıl çıktın? Harbiden çok merak ediyorum şu an. Oraya nasıl çıktın? Dünyanın en büyük bisikleti falan mı? Kim sürüyor bunu? Tam olarak bu kaydırağın sonunu kapatmanızdaki amaç neydi? Harbiden çok merak ettim bu arada. Umarım bu kapalı tabelası aynı şekilde üst kısımda da vardır, yoksa düşünmek daha istemiyorum. Yazıktır, günahtır. Umarım vardır ya. Tövbe estağfurullah. Bu da neyin nesi böyle ya? <laughs> Bu nasıl bir park? Aşırı korkunç görünüyor. Bu ne? Ne yapacağız? Tırmanacağız mı oralara? Devimsi şey de neyin nesi ve neden o kısımdan bir oyun alanı yaptınız? Of. Bu video bana sorgulatmamayı öğretiyor. Sorgulatmamayı. Sorgulamayacaksın ya. Zaten yapan kişinin aklının olmadığı belli yani. Ben niye sorguluyorum da beynimi yoruyorum ha? Hayır. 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 Çok korkunç. Aşırı korkunç bir şey var ya. <gasps> Hiçbir şekilde kaymam. Hiçbir şekilde. Bir de bunu dünyanın en güzel akvaparklarından biri olarak almışlar. Gerçekten dünyanın en güzel akvaparkı mı bu? Ha? Akvapark görmesek inanacağız resmen. Tehlike noktası, ölüm yeri, mezarının dibi yani. Bu nedir böyle ya? Bir de bunu çıkmak için o kadar yorulacaksın ki. İki ucu da bir şeyle değnek, kesinlikle korkunç. Sizce bu kaydırak güzel mi ve kayar mıydınız? Lütfen yorumlarda benimle paylaşın ama kaymayın. Vallahi bak canınıza kastınız olmasın ya. Çok korkunç ya. Yine burada bir çocuğun hayali kırılmış. Direkt kırılmış, yıkılmamış arkadaşlar. Direkt kırılmış, parçalanmış yani. Buradasın ama dokunamıyorum. Bu nasıl bir olaydır ya? Güzelim kaydırağı yapmışsınız. Çok da güzel değil de bu arada. Popoda alev çıkaran kaydıraklar bunlar ama her türlü kayardık yani. Biz kayıyoruz biliyorsunuz. Acısa bile kayıyoruz. Maksat eğlence olsun. Şimdi tamam, kaydıraktan kayarsam ağaçla kucaklaşmayı öğreneceğim. Güzel doğa sevgisi veriliyor. Diğer türlü hiç keyifli değil ya. Her türlü ağaca çarpıyor tahterevalli. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Hiç mi çocuk sevmiyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Ha, şunun gibi olun ya. <laughs> Baksanıza şu olaya. Yine popo acıtan kaydıraklardan ama inişin güzel oluyor en azından. Direkt yatağa ışınlanıyorsun. Vallahi süpermiş. Bu kaydırağı beğendim ben. Bu kaydırağı ben bir 10 üzerinden 8 veriyorum. 8'i de popo kırmasından kırdım. Gayet iyi. Bu bir aqua parkı gibi bir şey herhalde. Giriyorsun içine ama o kadar korkunç ki hiçbir şekilde küçük bir çocuğun şuraya girebilme ihtimali yok yani ya. Yiyecek o pirana bizi yiyecek yani. Hayatımda oyun alanında en çok nefret ettiğim olay şöyle abidik gubidik merdivenler yapmanız. Bu nedir ya? Buradan düşme ihtimalimiz aşırı yüksek. Hiç sevmiyorum. Siz böyle merdivenleri seviyor musunuz yorumlara? Al bir merdiven daha. Bu ne böyle? Bu arada bu çocukların benden daha çevik olması. <laughs> Ben kaldıramam yani. Vallahi siz bayağı çeviksiniz. Bayağı tırmanmışsınız oralara. Yani yoktan var etmek gibi bir şey bu herhalde. Salıncaklarımız yoktu. Boşta tekerleklerimiz vardı ve biz de ne yapalım? Tekerlekten salıncak yapalım dediniz herhalde. Yine yaratıcı yani. Buna çok fazla yasaklansın diyemem. Ama buna kesinlikle yasaklansın derim. Yani ben buradan kaydıracağım ama o Lucifer'in oyun alanına girerim, oradan kayarım yani. Bu nedir? Ha? Bu nasıl bir parkur? Buradan tam olarak nasıl çıkacağız ve aynı zamanda o kaydırağın dikey bir şekilde durması gerçekten beni gerim gerim gerdi ya. Gerim gerim gerildim şu an.
Bu ne abi?
Ne yapacağız burada? Yer çekimine meydan okuyoruz herhalde. Bu ne yani? Bir de ok işareti yapmışlar. Başlangıcı da göstermişler. Çok sağ olun. İhtiyacımız vardı çünkü nereden gireceğimi bilmiyorum ne yapacağımı. İşte başyapıt bu. <laughs> Bence bunu yapan usta diyordur ki bir şey unuttuk ama. Ne ya acaba? Bir düşün bakayım ya. Ne acaba ne? Ben sana söyleyeyim, kaydırağı unutmuşsun veya benim orada görmediğim hayali bir kaydırak olayı var. Sadece merdivenlere çıkıyoruz arkadaşlar. Bu kadar.
Çıkıyoruz. Geri iniyoruz veya oradan hopluyoruz. Net yasaklansın. <laughs> Bu ne ya? Bu nasıl bir fail? Bu arada böyle şişen şeylerden ben hiç hoşlanmıyorum ya. Buraya girip de şu çocuk gibi sıkışacağım ama hiç oynamam daha iyi. Üzerine otururum. Evet, evrimde son nokta. Bu maymun evrimini tamamlayamamış arkadaşlar. Burada tam olarak ne yapacağız? Bu nasıl bir oyun alanı ya? Noel Baba'ya böyle bir şey yaptığınızı söylediniz mi? <laughs> Sanki Noel Baba klozete oturmuş da yapıyormuş gibi değil mi sizce de? Yazık, çocuk da birazdan kanalizasyon deliğine girecek herhalde. <laughs> Pikachu! <laughs> Pika! Pika sana ne olmuş? Yazıklar olsun ya. Hiç mi göz var, nizam var Allah aşkına? Bu nedir ya? Küçüklüğümde en çok sevdiğim şeyler böyle dönme dolaplardı. Kusana kadar dönerdim. Sonrasında bir güzel kusardım. Şu şekil pek hoş değil. Bir de paslanmış bunlar. Şimdi bu kesin gıcır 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 yapıyordur ya. Hiç keyif alamazsın ki bununla oynarken. Ne yaşanıyor tam olarak? Ablanın kollarından kaydırak yapmışsınız. Tek kollu canavar. Gerçekten o kadar korkunçsun ki. E tamam. Bu yasaklanmasın. Bu çok güzel. Bunun içine 4-5 arkadaşını dolduruyorsun. Oturuyorsun. Ondan sonra o şeyi çeviriyorsun. Sonra kusana kadar dönüyorsun. Gerçekten çok güzel. Bu yasaklanmasın. Ben bunu seviyorum. Ama yasaklanmasını istediğim bir şey var. O da budur arkadaşlar. Sanırım çocuklarından kurtulmak isteyenler bu oyun alanına getiriyor çocuklarını. İnanılmaz bir şey ya. Böyle bir olay yok. Yok yani. Umarım o kanalizasyon deliğine hiçbir çocuk düşmemiştir. Şu an beni aşırı sinirlendirdiniz ya. Bu nasıl bir oyun alanıdır? Size söylüyorum, gittiğiniz parkların etrafını kolaçan edin. Ne olur ne olmaz böyle şeylerle karşılaşırsınız. Tebrikler, bu videonun en fazla yasaklanması gereken oyun alanlarından birinci seçildiniz. Yasaklanan lütfen. Bu ne şimdi ya? Kaydırağa bambaşka bir boyut getirilmiş arkadaşlar da. Sizi hamster gibi düşünmüş olabilirler. Kayıyorsun ama yukarı çıkamıyorsun hiçbir şekilde. Çünkü siz bir hamster değilsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte yasaklanması gereken oyun alanlarına baktık ve kesinlikle bir tanesi hariç hepsinin yasaklanmasını diliyorum. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.